Güzellikler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir kısa videoyla yine karşınızdayız. Tabii ki de Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Hızlı geçeyim. N on bir nokta com üzerinden Lidya Teknik Yapı Market'ten welly CHEM P S dört yüz pas sökücü aldık. Bayağı bir ürününü, bunu hatırlıyorsanız size aktarmıştık. Dostlar uygun bir fiyat. Bakın otuz üç T L değil mi? Ya piyasaya yeni giriyorlar, uygun tutuyorlar ya da hakikaten uygun diyeceğim ama daha önce ne yaptım? sekizi bir arada olan multi yağlayıcı vardı. Onu daha uygun almıştım. Fiyat artmış. Yani bunların fiyatı da artabilir. Evet, birçok pas sökücüyü ne yaptık? Videolarımızda denedik. Amatörce deneyimlerdi bunlar. Yine bunu da zaten ne yapacağız? Amatörce aktaracağız. Enteresandır, firma hakikaten detaylı bir açıklama yapmışlar. Gelin ürün detaylarını kısaca size aktaralım. Ben bu arkadaşa Veli diyorum. Bizim Veli, Ali Veli yok mu? Chem pas sökücü, su ve rutubet kaynaklı pas yüzünden korozyona uğramış metal yüzeylerde kullanılabilen koruyucu spreydir demiş. Esasında pas sökücü demiş ama bir yandan da korurum demiş. Gayet güzel. Neme karşı koruma sağlar, metal yüzeylerdeki toz ve yağ gibi parçacıkları temizler. Tamam. Kullanımdan sonra yüzeyde ince bir film tabakası oluşturur ve paslanmayı geciktirir demiş. Çok güzel, paslanmayı önlerim demiyor. Zaten bilen bilir, pas enteresan bir olay dostlar. Hakikaten şu işi çözemediler. Ben daha bir şey demiyorum yani. Pas olayı sıkıntılı bir olay. Kullanım alanları demiş, otomotiv, sanayi, denizcilik, ev aletleri, somun ve civatalar, kapı ve dolap menteşeleri diye bize aktarmış. Kullanma şekli on yirmi santim uzaktan sıkın diyor. Etkisini göstermesi için iki üç dakika bekleyin diyor. Evet, sıktık. iki üç dakikadan da fazla bekledik. Hadi bakalım sonuç neymiş? Amatörce size aktaralım. İzlemeye devam. Evet, daha önceki videoda ne yapmıştık? Balata sprey ile pası almaya çalışmıştık. Şimdi aynı marka tanıtımını yapmış olduğumuz pas sökücüyle biraz deneme yapalım. Ama içeriği bir göstereyim size şöyle. Aynı zamanda şurada bir oksitlenme var. Orada deneyeceğim. Burada da yine bir pas var. Evet. Çok hafif ne yapıyor? Etki ediyor ki burası da iyi paslanmış. Evet. yüzde yüz bir sonuç elde edemiyoruz. Onu size şöyle göstermiş olayım. Bakalım oksitlenmede ne yapacak?
Adı üstünde pas sökücü. Oksitlenmede de ne yapıyor? Bir faydası maalesef olmuyor. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım, denemeye devam edelim. Evet, bizim uçlar var. Bayağı bir paslanmış. Bakın şöyle göstereyim. Velimiz de burada. Daha önce buna ne yaptım? Welly'nin balata spreyini uyguladım bolca. Bayağı bir açmış esasında. Fena değil. Hakikaten o da hoşuma gitti. Arkasından pas sökücüyü iyice yedireceğim. Hadi bakalım. Şöyle bir bekletelim iyice ki. Abi pas sökücü de fena değilmiş ha. Evet. İyice bir yatıralım. İzlemeye devam. Şunu da dipnot olarak belirteyim. Bu arkadaşlar da paslanmıştı. Yine Welly'nin balata spreyiyle ne yaptım? İyice bir kimyasalın içine daldırdım. Şimdi de pas sökücüyü bir tatbik edeyim. Bir de bunların gelişmesine bir bakalım. Evet, şunun ağzını kapatayım. Bu da bir içeride böyle kalsın. Fena değil yani. Esasında hem balata spreyi hem pas sökücü sanki biraz daha etkili olacak gibi. Deneyelim dostlar. İzlemeye devam. Evet dostlar, iki üç gün beklettik. Vallahi biraz açılma oldu. Tamamen alması mümkün değil. Malum pas muhabbeti. Görmüş olduğunuz gibi. Ama fena değil diyebiliriz. Almak isteyenler için bir deneyim yaptık. Sizlerle paylaştık. Yine de tabii ki tercih sizlerin. Şunu biraz açmış. Ama yılların pası var bunlarda da. <laughs> Yapılacak bir şey yok. Son kez bunu da deneyelim. Evet. Çok büyük paslı yerlerde maalesef etki etmiyor ki. Eden de pek görmedim. Bir de kullanıp bu da bitti. Peki sıktık. Üstüne ne yaptık? Zımpara attık. K elli atıyorum. Makineyle atabilirdim. Faydası olur mu bakalım.
Evet. Anca kullanırsanız ve şurada bakın, bunun da tanıtımı yapmıştım. Welly'nin M S dört yüzünü zımparayla bir nevi kurtarabileceğiz. Başka türlü kurtaramıyoruz. Fiyat performans diyebiliriz. Hadi bakalım, acizane yorumlarımızı aktaralım ve videoyu o şekilde bitirelim. Dostlar, fiyat performans ürünü bence pası tamam tamamen söken ben bir alet görmedim, kimyasal görmedim ama biraz götürüyor, temizliyor diyebilirim. Yani bu durumda zaten mecbur da ne yapacağız? Paslı kısma zımpara uygulayacağız. Bu aleti uyguladıktan sonra zımpara yaptığım zaman daha da iyi sonuç aldım. Amatörce yorumlar bunlar. Ben bilim adamı değilim. Sadece deneyimlerimi aktarıyorum. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. İşe de yarıyor diyebiliriz. Ama tekrarlıyorum, ben daha pası komple söküp atan bir kimyasal görmedim. Varsa siz benimle paylaşın dostlar. Denemek isterim. Evet, bir videoyu geçtik. Yavaş yavaş ilerliyoruz dostlar. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.